Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli öğrencilerim, şimdi de 8. sınıf öğrencilerimiz için seviye seviye kaynak listesi tavsiyemize devam ediyoruz. Değerli yazar arkadaşlarımızdan bana gelen kaynaklar arasında hepsini incelediğim ve beğenerek sizlere tavsiye etmeyi düşündüğüm kaynakların hem kapak görsellerini hem de kitapların genel anlamda içeriği hakkında bilgiler vererek ve soru örneklerinin görsellerini de göstererek sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet değerli öğrencilerim, şimdi ekranda Fen Bilimleri 8. sınıf başlangıç soru bankaları üzerine kaynak tavsiyemiz gelecek. Yine bu arada ekranda gördüğünüz gibi İsmail Hoca Fen Bilimleri Instagram adresimizde de LGS sürecinde çok güzel postlar hazırlayıp bu süreci çok iyi değerlendirebilmek için velilerimize ve öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hepinizin kanalımızı ve Instagram adresimizi takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Ve ilk soru bankamız, başlangıç soru bankamız. Ekranda da kapak görseli geliyor değerli öğrencilerim. Ünlüler Karması Jet Soru Bankası. Kitapta bol miktarda etkinlik var. Etkinliklerle birlikte sorular pekiştirilmeye çalışmış. Aynı zamanda bir etkinlikli soru bankası diyebiliriz. Kısa konu anlatımları var aynı zamanda. Özellikle grafik tablo okuma soruları bolca var. Bu grafik okuma sorularıyla yeni nesile geçiş sorularını birlikte ilişkilendirilmiş güzel bir kaynak olmuş. Tamamı video çözümlü. Ben kendimi kullanıyorum ve gerçekten size tavsiye ediyorum değerli öğrencilerim. Şimdi de bu kitabımızdan birkaç tane soru görselini de sizle göstermeye çalışıyorum. Bakın görsel okumayla ve deney mantığıyla bezimlenmiş bir soru tipi. Zaten biliyorsunuz fen bilimleri dersinde deney mantığını çok çok iyi oturtmak ve anlamak durumundayız. Konuları ezberlemeden konuları doğru bir sağlam bir zeminde yorum gücüne kavuşturduğunuzda sorular, o yeni nesil herkesin korktuğu soru tipi aslında sizin için daha anlaşılabilir ve çözülebilir soru haline gelecek. İşte bunlardan bir tanesi de kitabımızda yer alan bu soruda mevcut değerli öğrencilerim. Bir başka soru görseli, yine birinci üniteyle ilgili sorular seçtim. Çünkü genelde okulda, bütün okullarda birinci ünitedeyiz. Birinci üniteden soru tiplerini göstermek sizin kitapları tanımanızı daha daha kolaylaştıracaktı. Bu açıdan da Ünlüler Karması Jet Soru Bankası'ndan seçtiğim iki tane soru görseli bu kitap hakkında size gereken bilgiyi vermiştir diye düşünüyorum.
Evet değerli öğrencilerim, sırada bir başka başlangıç soru bankamız var. Ankara Yayınları Güçlendiren Soru Bankası. Kitabımızın içeriğine dikkatli bir şekilde baktığımızda konuyu pekiştiren bol miktarda soru var. Sizi sınava hazırlayan bol miktarda sorular mevcut. Soruların hepsi kazanımlara uygun zaten. Yine mantık muhakeme soruları da yer alıyor. Yine soruların tamamının video çözümlü olduğunu da söylemek mümkün. Şimdi de Ankara Yayınları Güçlendiren Soru Bankası'ndan birkaç tane soru görselini ekrana getirerek sizlerin kitabı daha iyi tanımanızı sağlamaya çalışalım. Evet, işte hem dünyanın güneş etrafındaki yapmış olduğu dolanma hareketi ve aynı zamanda bir tablo bilgisi verilerek soruyla ilgili ilişkilendirilerek işte hangi numaralı ülkenin bilgisinde hata yapılmıştır tarzı bir ifade kullanılmış. Yani hem görsel okuma hem resmi anlama hem de okuduğunuz metni iyi anladığınızda soruları çok kolay bir şekilde çözebileceğiniz başlangıç soru bankalarından örnekler vermeye çalıştım. Evet, yine Ankara Yayınları Güçlendiren Soru Bankası'ndan yine bir model, görsel, yine bir deney temelli bir soru bir tip bir anlamda ve yargılarla da soruyu çok kolay çözebilme şansınız tabii ki var. Sizlere de biraz önce Ünlüler Karması Jet Soru Bankası'nda olduğu gibi Ankara Yayınları Güçlendiren Soru Bankası'nı da değerli öğrencilerim tavsiye ediyorum. Evet, sıradaki soru bankamız Startfen Yayınları Rekor Soru Bankası. Startfen Yayınları biliyorsunuz bu sene güncellendi. Yazar kadrosu değişti daha doğrusu. Gerçekten güzel sorular var. Kazanım testleri bol miktarda var. Ünite pekiştirme testleri var. Daha sonra tekrar kontrol testleri var. Tekrar amaçlı kontrol testleri var. Özellikle ünite pekiştirme testleri ve ünitenin aynı zamanda sonundaki testler işlenen yere kadar olan bölümün tekrarı yapılmak niyetiyle güzel sorular var. Gerçekten ben severek kullanıyorum. Bizi takip eden siz değerli kıymetli öğrencilerimize ve kıymetli velilerimize de Startfen Yayınları Rekor Soru Bankası'nı tavsiye ediyorum. Yani kazanım testleriyle bütünleştirip yeni nesile geçişi çok güzel bir şekilde verilen güzel bir kitap olmuş bence. Şimdi de bu kitabımızdan birkaç tane soru görseli paylaşayım. Evet, işte görselde gördüğünüz gibi işte hem grafik okuma ve grafikte işte gece gündüz süresi ve konum diyor değerli öğrencilerim. Zaten bir grafik sorusunda yatay ve dikey yerde yazan ifadeleri çok dikkat etmeniz lazım. Daha sonra bunu bir tabloya dönüştürmüş ve daha sonra da işte hangi yorum yapılamaz şeklinde genel LGS formatına çok benzeyen bir soru tipi yapılmış. Gerçekten Startfen Yayınları Rekor Soru Bankası'nı sizlere de tavsiye ediyorum değerli öğrencilerim.
Güzel sorular var. Kazanım testleriyle yeni nesile geçişi güzel bir şekilde ilişkilendirilmiş soru tipleri var. Bir başka soruyu da yine ekrana getirelim. Yine işte dünyamızın güneşin etrafında dolanma hareketiyle o meşhur 4 tane tarih var. Bu tarihlerle ilgili yorum yapılarak işte hangi sorunun cevabı evet denemez, evet değildir şeklinde güzel bir soru tipiyle sizin bilgileriniz pekiştirilmeye çalışılmış. Tekrar söylüyorum değerli öğrencilerim, bu kitaplar bana gelen yazar arkadaşlarımızdan bana gönderilen kitaplar arasından seçtiğim. Elbette benim elimde olmayan ve yine güzel soru bankaları var mıdır? Elbette vardır. Ben bana gelenler içerisinde inceleme ve değerlendirmeye tabi tutup sizlerin doğru kaynağı doğru zamanda almanız noktasında bu videoyla yardımcı olmaya çalıştım. Özetle Startfen Yayınları Rekor Soru Bankası'nı gerçekten tavsiye ediyorum değerli öğrenciler. Evet, sıradaki soru bankamız Çanta Yayınları Soru Bankası. Bu yıl Çanta Yayınları gerçekten zaman ayarlı bir soru tipiyle gerçekten güzel bir kitap hazırlanmış. Soru sayısı gerçekten artırılmış. Farklı soru kökleri içeren bol miktarda soru var. Belki de 8. sınıf kaynakları içerisinde, bana gelen kaynakların içerisinde belki de en fazla sayıda soru içeren kitap Çanta Yayınları Zaman Ayarlı Fen Bilimleri Soru Bankası olmuş. Elbette kazanım soru bankası, kazanımları çok çok iyi pekiştirmenizi sağlayacak. Bu kitapta dikkat ettiğimiz hususlardan bir tanesi değerli öğrencilerim, sorular hazırlanırken öğrenciyi ezbere zorlayan bilgi soruları yazılmamış. Bilgi verilip o bilgiyi doğru kullanmak, doğru yorumlamak, doğru analiz yapmak ve doğru sonuca hızlı yöntemlerle ulaşabilmek için sizi zamana karşı bir anlamda yarıştırılmak için kitabın kapak görselinde de şu anda size mouse'umla gösteriyorum. İşte 60 saniyelik sorular, 90 saniyelik sorular ve 120 saniyelik sorular var. Özellikle birinci ünite için en tehlikeli ünitelerden bir tanesi bana göre birinci ünite. Çünkü birinci ünitede biraz müfredat dışına çıkılan maalesef çok soru bankası var. Bunlara şahit oluyoruz. İşte bu kitabımızda Çanta Yayınları kazanımlı zaman ayarlı soru bankasında kesinlikle kazanımın sınırlarına çok keskin bir şekilde dikkat edilmiş, özgün sorular yazılmış ve müfredatın dışına asla çıkarılmamış. Yine bu kitapta bol miktarda deney yapma becerisi ölçülmüş. Deney sonucunu yorumlamaya dayalı etkinlikler ve deney temelli sorular yazılmış ve birçok farklı kitaplarda görmediğimiz deney tiplerine de yer verilmiş. O açıdan Çanta Yayınları'nı gerçekten çok beğenerek kullandığımız bir yayın. Öğrencilere ezberlemeden doğru yöntemlerle günlük hayat ilişkilendirilmesi de yapılmış. Bu da çok çok önemli.
Yani özellikle benzetim tekniği, yani son dönemde yaygın bir teknik biliyorsunuz bu benzetim yöntemi. Buna bol miktarda modelleme yöntemiyle bol miktarda soru örnekleri verilmiş. Hele hele o ikinci ünitede biliyorsunuz nükleotit eşleştirmeleri, işte adenin, guanin, sitozin, timin nükleotit eşleştirmelerinde kullanılacak betimsemeler, benzetimsemeler çok çok kullanılmış. Gerçekten güzel kullanabileceğiniz ve fazla sayıda sorunun olabileceği, aynı zamanda da farkındalık yaratacak günlük hayattan sorularla ilişkilendirilen bol miktarda sorular var. Anlatım dili oldukça sade, oldukça öz bir Türkçe ile anlatılmış. Çünkü biliyorsunuz değerli öğrencilerim, yeni nesil soru demek uzun uzun sayfa sayfa soru yazmak değil. Yeni nesil soru öğrenciyi düşündüren, öğrencinin muhakeme gücünü artıran ve soruyu eğlenceli, zevkli ve keyifle çözebileceğimiz bir formatta hazırlamak gerekiyor. Benim anladığım yeni nesil soru tipi bu. Bu yüzden yine biraz önceki kitaplarımız, tavsiye ettiğimiz kitapların tamamında olduğu gibi Çanta Yayınları bu soru bankası kitabımızda da gerçekten buna çok dikkat edilmiş. Öğrencimiz sınava hazırlanırken kesinlikle zamanı doğru yönetmesi yönünde gerçekten 60 saniyelik, 90 saniyelik ve 120 saniyelik soru tipleriyle çok güzel sorular hazırlanmış. Şimdi de ekrana Çanta Yayınları Soru Bankası'ndan birkaç tane soru getirelim. İşte bir deney sorusu bir anlamda. Hem metni doğru anlama hem de soru kökünü doğru anlamayla hangi yargılar gözlenmiştir şeklinde bir deney formatında güzel soru hazırlanmış. Sizlere gerçekten Çanta Yayınları'nı her kitabımızı bu videomuzdaki diğer kitaplarda olduğu gibi beğenerek kullanmanızı tavsiye ediyorum değerli öğrencilerim. Evet, yine Çanta Yayınlarından bir soru daha getirdim. Yine bir etkinlik yapılmış. Etkinlikten aşağıdaki çıkarım, yani sonuç demek, sonuçlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Ve yine Milli Eğitim Bakanlığımızın özellikle soru tiplerinde sıkça kullandığı olumsuz soru köklerinin altının çizilmesi mantığı bu kitapta da karşımıza çıkıyor. Gerçekten Çanta Yayınları'nı ve kıymetli yazarımız Fatih Hocamızı bu anlamda güzel sorular, yeni nesil sorular, anlaşılır sorular yazdığı için tekrar tebrik ediyoruz. Ve incelemem için bana da kitap gönderdiği için kendilerine, bütün yazar arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Evet değerli öğrencilerim, şimdi de sıradaki başlangıç soru bankamız değerli öğrencilerim, Expert Yayınları Uygulama ve Performans Serisi dediğimiz UPS Soru Bankası.
Ben beğenerek kullanıyorum. Expert Yayınları gerçekten daha yeni, belki de piyasada yeni bir yayın olmasına rağmen oldukça hızlı bir ilerleme, hızlı bir ivmeyle yol alan bir yayın evi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten güzel soru tipleri var. Ben çok beğenerek kullandım. Kazanımdan yeni nesile geçiş çok güzel yapılmış. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığımızın öğretim programında yer alan kazanımlarla birlikte uyum içerisinde hazırlanmış. Kazanım dışı asla soru bulunmayan bu Expert Yayınları UPS serisinde değerli öğrencilerim temel düzeyden başlanılmış ve yeni nesil sorulara doğru sağlıklı ve sağlam adımlarla yol alabilmek için nokta atışı konu özetleri var. Kesinlikle ünitedeki konu eksiklerinizi tamamlayabilmek için özellikle mavi renkli testler var. Konuyu gerçekten pekiştirmenizi sağlıyor. Daha sonra sarı renkli testler var. Konu üzerinde biraz da uzmanlaşmanızı, performansınızı artırmanızı sağlayacak yeni nesil sorulara başlangıç yapabileceğimizi çok kolaylaştıracak güzel sorular var. Yine kitabın sonuna doğru son olarak ünite değerlendirme testleriyle ünite sonundaki eksiklerin tamamen kapatılması ve artık yeni nesilde ben de varım diyebileceğiniz soru tipleri var. Yine kitabımızdan şöyle dikkatli bir şekilde baktığımızda 71 tane uygulama testi var. Kolay ve orta kazanım testi düzeyinde. Yine 7 adet daha doğrusu 20 sorudan oluşan ünite sonu değerlendirme sınavı var. Çok dikkatimi çekti. Yine 7 adet performans testi var. Yeni nesil test şeklinde sayabileceğimiz. Yani 750 tane de toplam soru var. Yine kısa kısa püf noktalarını sizin zihninizde canlandıracak konu özetleri var. Ve temelden yeni nesile geçiş sorulara öğrenciye yardımcı olabilecek soru tipleri de mevcut. Şimdi de yine bu kitabımızda yer alan iki tane soru tipinden örnek göstererek kitabı sizin tanımanızı daha sağlayalım. Yine meşhur dünyamızın güneş etrafında yaptığı dolanma hareketinin, yani mevsimlerin oluşmasını sağlayan dünyanın yıllık hareketiyle ilgili bir görsel ve kısa bir metinle işte gece gündüz süresinin hangisi uzun hangisi kısa tarzında Milli Eğitim Bakanlığı'nın formatına ve kazanımlara çok uygun bir soru tipini de ekranda görmüş oluyoruz. Evet, yine bu kitabımızdan seçtiğim bir soruda biliyorsunuz en çok karıştırılan, öğrencilerimizin genelde karıştırdığı yüksek basınç, alçak basınç, alçaltıcı hava hareketi, yükseltici hava hareketi, yoğunluğun fazla olması, yoğunluğun az olması, rüzgar, rüzgarın yönü tarzı soru tipleri de yine bu kitabımızda bol miktarda var. Bütün kitaplarımızda olduğu gibi Expert Yayınları UPS Başlangıç Soru Bankası'nı da siz değerli öğrencilerime kesinlikle tavsiye ediyorum değerli öğrencilerim.
Evet değerli öğrencilerim, sıradaki soru bankamız Berkay Yayınları Temel Kitap Soru Bankası. Gerçekten güzel sorular var. Özellikle bu kitapta öğrencilerimizi temel düzeyden alıp sınav düzeyine yaklaştıracak tarzıyla hazırlanan sorular yer almış. Konuyu keşfettiren, öğreten uygulamalar ve sorular var bol miktarda. 320 sayfalık bir kitap, aşamalı konu testleri var. Ünite sonu değerlendirme soruları çok hoş bir şekilde dizayn edilmiş. Tabii ki diğer kitaplarımızda olduğu gibi video çözümlü. Zaten siz değerli öğrencilerimizin bir kaynağı alırken kesinlikle incelemeden, araştırmadan almamanızı tavsiye ediyoruz. Video çözümlü olmasına çok dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. İşte bu kitaplardan bir tanesi de Berkay Yayınları TK Temel Kitap. Çok güzel sorular var. Yeni nesil formata çok yakın sorular var. Kazanım düzeyinden yeni nesile geçiş çok emin ve sağlıklı adımlarla yapılmış. Kitabın dizgi ve görsel baskısı çok çok güzel. Kitapta kaliteli bir kağıt baskısı ile siz değerli öğrencilerimizin daha zevkli, eğlenceli, öğretici bir şekilde ve yüksek enerjiyle soru çözmenizi sağlayacak tarzda bir formatta kitap hazırlanmış, sorular hazırlanmış. Gerçekten Berkay Yayınları TK Soru Bankası'nı da hazırlayan değerli yazar arkadaşlarımızı kutlarız ve inşallah öğrencilerimize faydalı olmasını temenni ederiz. Şimdi de yine bu kitabımızdan iki tane soru görselini göstererek kitabı kısaca olsa tanımanızı sağlamaya çalışıyoruz. İşte bir dünya görseli ve burada bir grafik, birim alana düşen enerji miktarı, zaman grafiği, işte birim alana düşen enerji miktarının önce artıp sonra azalması mantığından sonra da 3 tane grafik sorusuyla size bir yorum sorusu sorulmuş. Tabii ki grafik sorularında yatay ve dikey yerde ne yazar ona çok dikkat ederek doğru bir soru çözme stratejisini kullanarak doğru yöntemlerle, sağlıklı kaynaklarla, sizi ilerletecek kaynaklarla, sizin paranızın boşa gitmeyeceği kaynaklarla, verdiğiniz emeği doğru bir yöntemle alabileceğiniz kaynaklarla ilerlemenizi istediğimiz için işte bu kaliteli kitapları sizlere tanıtmayı bir görev bildik. İnşallah İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalında da yine güzel kaynak tanıtımları, yeni nesil soru çözümleri, kazanım testi soru çözümleri, konu anlatımları bol miktarda var. Siz değerli öğrencilerimizin bu süreçte yararlanmasını tavsiye ediyoruz.
Yine Berkay Yayınları TK Temel Kitap Soru Bankası'ndan yine çok çok güzel görsel dizgisi, görsel kalitesi çok iyi olan bir kitap olduğundan bahsetmiştim. Burada işte meteoroloji mühendisliği bölümünü kazanan bir öğrenciyle ilgili hangi çıkarımı yapamayacağına dair bir formatta soru sorulmuş. Kitap temel düzeyden bir öğrenciyi alıp yeni nesilde ustalaşmaya kadar getiren bir kitap olmuş. Ben çok çok beğendim ve bu videodaki bütün kitaplarda olduğu gibi Berkay Yayınları TK Temel Kitap Soru Bankası'nı siz değerli öğrencilerime tavsiye ediyorum. Evet. Fen Bilimleri 8. Sınıf Başlangıç Soru Bankası olarak tavsiye edebileceğimiz son kitabımız Gama Fenomen A kitabı. Şimdi değerli öğrencilerim, aslında bu kitabı bir başlangıç kitabı olarak belki adlandırmak yanlış da olabilir. Çünkü kitap gerçekten farklı formatta hazırlanmış. Benim çok çok severek kullandığım bir kitap. Bir kere bu kitap okula yardımcı ve temel kavramları çok çok iyi öğretici, yeni nesile kolay bir geçiş tasarlanarak hem LGS'ye hem de genel bir fen bilimleri yorumuna sahip olacağınız türde hazırlanmış çok çok güzel temel kaynaklardan bir tanesi. Bu kitabın zaten sorularına baktığınızda ben bu kitabı çözersem yeni nesile kolay geçiş yaparım sloganını size çok rahat bir şekilde söyletebilen bir kitap. İhtiyaç duyulan beceriler çok kolay bir şekilde sağlıklı bir altyapı hazırlanarak size sunulmuş. Gerçekten fen bilimleri dersinde öğrencinin derse özgü kavramları hissetmesi, anlaması ve bunları bilimsel bir süreç içerisinde ölçme ve değerlendirmeye kademeli olarak taşıması hedeflenen soru tipleriyle karşımıza geliyor. Özellikle işte ben öyle tabir ediyorum, iki soru tipleri var. Birbirine çok benzeyen soru tipleriyle çok kaliteli bir formasyon yapılmış. Beceri temelli soru bağlamında soru ve testler oldukça var. Gözlem ve sınıflamaya dair temel süreçleri inceleyen sorular var. Sebep sonuç ilişkisi kurulan nedensel süreçler var ve değişkenleri test eden, hani bağımlı değişken, bağımsız değişken ve sabit tutulan değişkeni test eden deneysel süreçler bol miktarda var. Kitabın içeriğini gerçekten çok beğeneceğinizi, görsel dizginin baskı kalitesinin çok çok beğeneceğinizi değerli öğrencilerim tahmin ediyorum. Kitap 365 sayfa hazırlanmış. Oldukça yine bol miktarda soru tipinden bahsediyoruz. Kavramları net bir şekilde oturtmak istiyorsanız olmazsa olmaz kitaplardan bir tanesi Gama Fenomen A kitabı. Kesinlikle bu kitabı da siz değerli öğrencilerimize tavsiye ediyoruz. Biliyorsunuz fen bilimleri dersi kavram dersi. Kavramları ezberlemeden yorum gücünü sağlıklı bir zeminde oturttuğunuzda sizin yeni nesil soruları yapmamanız gibi bir durum asla söz konusu olamaz.
Her şeyin başında kazanımları doğru, doğru öğrenmek, yeni nesil sorularla kazanımları doğru ilişkilendirmek ve bu geçişi sağlam adımlarla yapmak gerekiyor değerli öğrencilerim. Şimdi bu kitabımızdan iki tane soru örneği göstererek yavaş yavaş videomuzun sonuna yaklaşalım. İşte burada özellikle kavram dediğimiz işte eksen, yörünge düzlemi, ekvator. Zaten bu kavramları bilmediğinizde gerçekten Milli Eğitim Bakanlığımızın örnek sorularında da çok zorlanabilirsiniz. O açıdan hiçbir zaman şunu unutmayın. Fen bilimleri dersinde kavramları ezberlemeden doğru yöntemle öğrendiğinizde yorum gücünüz artacaktır. Yorum gücünüz arttığında da kendinize güveniniz maksimum seviyeye gelip sorularla böyle eğlenerek, zevkli bir şekilde soruları hissederek çözme gücünüze sahip olacaksınız ki Gama Fenomen A kitabı bence gerçekten bunu sağlayan kitaplardan da bir tanesi olmuş. Çok çok güzel hazırlanmış. Hazırlayan Mustafa hocamızı da şimdiden tebrik ediyorum ve tekrar söylüyorum. Size bana gelen kaynaklar içerisinde çok kaliteli olduğunu düşündüğüm yayınları tanıtmaya çalıştım. Ve son olarak bu kitabımızdan ekranda görüldüğü gibi kısa bir bilgi verilerek işte dünyanın güneş etrafında dolanması ve işte görselde aynı renkli yarım kürelerin aynı mevsimi yaşandığı bilindiğine göre diyerek 3 tane yargıdan hangi çıkarımı yapabileceğini sorulmuş. Evet, değerli ve kıymetli öğrencilerim, sizler için elimden geldiğince hani başlangıç soru tipi olarak düşünebileceğimiz kitapları tanıtmaya çalıştım. Yani bir kitaba ille başlangıç olarak da bakmadan sizin bilginizi artıracak kitap olarak da bakabilirsiniz. Bana bu kitapları göndererek inceleme fırsatı veren değerli yazar arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Siz değerli öğrencilerimin doğru kaynaklarla, doğru yöntemlerle ilerleyebilmelerine fırsat sundukları için ben kitap gönderen değerli yazar arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Tekrar değerli öğrencilerim, yeni bir kaynak tanıtım videosu, yeni bir soru çözüm videosu, yeni bir konu anlatım videosunda İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalında yine birlikte ve beraber olmak dileğiyle diyorum. Hepinize eğitim öğretim hayatınızda ve LGS sürecinde başarılar diliyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.